Duyduklarınız doğruymuş Onur Bey. Nilözer'in babası iflas etmiş. Pek tedbirli davranmamış anlaşılan. İskambil kağıdı gibi yıkılmış işleri.
Hayatta da değilmiş, öyle mi?
Değil. İlk iflaslar başladığında doksan dokuzda kalp krizinden ölmüş. Kaldıramadı demek ki durumu.
Anlıyorum. Nil'in başka kardeşi de yoktu. Herhangi bir akrabasına ulaşabildiniz mi?
Araştırdım. Baba tarafıyla pek görüşmüyormuş. Anne tarafından da bir tek kuzeni var.
Kanada'da yaşayan, o mu?
Evet. Ama elimizdeki adresi araştırdık, bulamadık. İki yıl önce Vancouver'dan taşınmış. Nerede olduğunu bilen yok. Yeni adresini bulmaya çalışıyoruz. Yapabileceğimiz şimdilik bu kadar.
Şu kuzenine ulaşsak. Ne yapıyor, nerede yaşıyor?
Evlendiyse soyadı değişmiştir. Yurt dışında iz sürmek daha da zor tahmin edersiniz.
Evet de buradaki kayıtlardan da araştırabilirsiniz.
Tabii araştıracağız. Biraz sabırlı olmak icap edecek yalnız.
Anlıyorum. Siz yine de işi sıkı tutun ne olur.
Tabii ki. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Tabii.
Görüşürüz.
Merhaba Onur Bey.
Merhaba Firdevs, ne yapıyorsunuz?
Geziyoruz Onur Bey. Parka kadar çıktık.
Nilüfer yemeğini yedi mi?
Eh, dünden daha iyi diyelim. Ama çocuk hep üzgün Onur Bey. Hep mahzun bir hali var.
Ne oldu, ağlıyor mu yoksa?
Yok, keşke ağlasa. Her şeyi içine atıyor sanki. Okula giden çocuklara bakıyor şu anda. Vallahi benim de içim parçalanıyor Onur Bey.
Eğer bir şey isterse hemen al, olur mu?
İstemiyor ki yavrum. Ağzı var dili yok.
Olsun, sen hissedersen hemen al yine de. Ben akşama geleceğim tekrar.
Tamam Onur Bey. Nilüfer de çok öpüyor sizi. Bekliyoruz akşama.
Tamam.
Uzat bakayım yanağını. Ne yapayım? Onur Bey Nilüfer'i benim için çok öp dedi. Bugün Nilüfer ne isterse onu yapın. Ben akşama uğrayacağım da dedi. Hı? Hadi.